Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, kanalda ilk kez yapmayı e, İnşallah Türkçe öneririm. E, hiç yapmadığım bir şey olan e, DaFuq Boom Skidibi Toilet Teori yapacağım yani. Ben... Neyse uzatmayayım. Hemen bir geçelim. Sulu'nun sesini kısacağım. Öküz gibi sesi çıkıyor. Hey. Şimdi hemen başlayalım. Fırça mırça var burada. Ha. Biraz açayım. Ha. Ee, dur dur. Bakın şu gördüğünüz tip. Fırça. Bakın. Şu gördüğünüz tip. Ee, DaFuq Instagram'dan paylaşmıştı. Ee, orada bir tane skibidi tuvalet vardı. O, e, ben onu şeye benzetmiştim zaten. Astro'ya. Ee, o Astro bu Astro'ymuş. E, şu büyüte bakar mısın? Eşek kadar. Mesela bizim kameramanın atıyorum on katı olan e, helikopter kameraman burada bunun yanında sıkıntı bir şey. Mesela e, bunun büyüklüğü şöyle yapalım. Bu kadarsa kameramanın büyüklüğü şu kadar. Yani acayip büyük bir şey. Çok güçlü. Devam edelim. Ama heh, kalemi kapattı. Şimdi burada yeni bir teknoloji görüyoruz. Heh. Şurada. Yok, kalemi açmaya da üşeniyorum artık. Şurada o Astro'nun bakın iki helikopter. Bu Astro'yu sıkıyor. Ve Astro şöyle hani e, Ast Astro tuvalet ve şey e, G-Man vardı ya ve kapışmışlardı. Bir tane e, büyük şey gelmişti. Şey hani Astro var ya, o gelmişti, onu kurtarmıştı. Onun aynı kalkanı ama bu sefer yüzünde çıkıyor. Yani bu da iyi bir teknoloji. Aa, bakın ne fark ettim. Kamera helikopter var. Gereksiz ama gördüm. Divan ki. Helikopterler falan kaçıyor. Neyden kaçıyor? Bakın. Evet, DaFuq söylemiş miydi? Bir dakika, nereden? Heh, bilmiyorum ama e, şunlara galiba bez deniyor. Ben öyle biliyorum. Su büyüye. Bez deniyor. Galiba bunun içinde bunlar olabilir. Ya da arkadan çıktığı için gelmiş olabilir. Hani bunlar bakın şunlar dört tanesi. Ya bunun içinden çıktı. Bakın ya bunun içinden çıktı ya da bu dördü arkadan böyle geldi. Onu bilmiyorum ama olabilir. Bu da kamera helikopterlerin içinden geçiyor.
Burada ne oluyor? Bakın. Bu Dafuk bunu da paylaşmıştı. Buradan. Şuradan paylaşmıştı. Yani şunu. Şuradan paylaşmıştı. Ee, bak, ama bakın tuvalete oturuyor. Buradan pusudalar. Burada üzülüyorlar. Niye? Ee, astrolar artık dünyayı ele geçiriyor. Hani çok büyükler. O yüzden yapacak bir şeyleri yok. Ve geldik. Bakın. Bunu da paylaşmıştı. Bu bizim sarı adam. Bakın sarı. Şuradan yok mu? Sarı adam böyle duruyordu. Yine paylaştı. Ee, burada skibidi tuvaletler geliyor. Ee, ve bunlar astroları görüyor. Ee, bakın bunlar diyor ki hadi öldürelim. Bunlar şaşırıyor bakın. Spider tuvaletin tipine bakın. Ne oluyor lan diyor bakın küçüklere. Niye? Çünkü onlar hani birleşmişti, sonra ihanet falan etti G-Man. Öyle gelişti olay. Sonra buna ölüyor. İçinden geçiyor. Hiç acımıyorlar. Bakın araba bile hareket ediyor yani. Ee, şurada bir yerde koltuk çıkıyor mu? Çıkmadı. Bakın burada küçük astro tuvalet ne olabilir mesela? Zegal tuvalet mi ne diyorlardı? Onu diyeyim. Zegal tuvalet. Geliyor. Hazır oluyoruz. Nereden geliyor? Çakal. Buradan kırıyor. Wolverine gibi. Bakın şurada bir şeyler var. Silah gibi galiba. Kimde vardı tamam bu? Heh, kamera, bir tane kamerada vardı. Bir tane kamera ne? Bir tane kameramanda. Burada bir eli var. Yani normale göre büyük bir el. Burada da bir tane pençesi var. Bakın şöyle. Şöyle şöyle bir pençesi var. Bu da yeni eklenmiş bir şey. Yani çok güçleniyorlar. Bakın kalkanı büyük Jaguar tuvalet gibi elinde açtı. Ama az önce yüzünde açmışlardı. Burada bekliyoruz. Sıkıyoruz, işlemiyor, kalkan açıyor. Bunun içinden geçiyor. Bunu tek atıyor küçük kameramana ama Big'e niye tek atamıyor? Çünkü o daha güçlü. Hani canı falan daha fazla. Bunu öldüremeyince eline tutuyor böyle. Kafasını kabartıyor. Bizim karakter güzel bir fake atarken işte o silahlarını kullandı. Tam öleceğiz. Skibidi tuvaletlerle işbirliği yapmışsınız. Hatta şuradan da anlayın. Bakın bu kameraman Skibidi tuvaletin üstüne binmiş. <clears throat> Bunlar saldırıyor. Bakın hepsi aynı anda saldırınca hangisine dalacağını bilmiyor. Ona dalıyor, ölüyor. Bu küçük Titan kameramana hani atlamıştı ya, yerden çıkmıştı. Bacağı gitmişti onun yüzünden. Onun aynısının küçük bir versiyonu gibi düşünebilirsiniz.
Burada içinden geçiyor onların. Bu e, tuvalet şeyi. Kağıdı bombalı ama. İlk kez gördüğümüz durdurmayacağım. Ee, şey kız bir gibi tuvalet. Burada ölmüyorlar. Kaçıyorlarmış. Bakın burada köpek oluyor. Bak köpeğe bak köpek. Bakın şöyle bir köpek. Köpek. Bakın köpek. Adam köpek yapıyor. Köpekleri bile püh size astrolar. Burada çok güçlü. Bakın ısını bile geçiyordu buradan. Ee, içinden geçiyor. Evet. Sigarik. Püh. Yaşlılar gibi. Püh diyor. Buradan ses geliyor. Ne sesi? Bakın burada sessiz olun diyor. Niye? Çünkü geliyor, sesimizi duyuyor. Ah, hemen binmiş üstüne. Tam gidiyoruz ama <gasps> geldi. Bakın. Büyük zeka tuvalet. Bu da köpek. Çünkü baby mi ne bir şey diyor. Alt yazı var mı? Yok. Puh. Burada kaçıyoruz. Kapıyı kapatıyorlar. Burada. Burada niye yola bakmıyoruz? Aşık mısın birader? Bir tane kameraman T V Woman'a bakıyor. Mesela buna bakacağına şurada az önce burada bir vakum tuvalet gibi bir şey içine çekiyor. Buna bakacağına buraya baksa daha iyi teoriler çıkabilir. Mesela şöyle skibidi bir tuvalet geliyor, böyle geliyor, öyle geliyor. Ee, görmediğimiz için şöyle bir teori yapayım. Ee, belki o az önce gördüğümüz dev skibidi bir tuvalet. Bakın burada da şaşırıyor, ne oluyor diyor. Bakın burada her şey uçuyor. Bakın, bakın uçuyor uçuyor. Sonra yere düşüyoruz. Gidiyor vakum tuvalet gibi bir şey. Astro ama bence o. Gidiyor. Hadi be. Heh. Buradan skibidi tuvaletin testere kolu ile hala ile kurtuluyoruz. Bu da içiyor. Aga ben şu tipe bayıldım. Bak çok iyi bir şey yapıyor bakın. Evet, güzel görünmüyor mu ama? Ne diyorum lan ben? <gasps> Sonra. Burada pençelerini çekiyor. Hazır. Çünkü belki savaş gelebilir yakın hani öbür bölümde buraya. Like yapıyoruz. O bir tek sırıtıyor böyle. İ yapıyor.
Bu kadardı. Yanlışlıkla yana tıkladım. Bu kadardı arkadaşlar. Ee, daha fazla teori videosu çekebilirim isterseniz. Ee, benden bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.